Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Tiger ile gelişmiş modda 2vs4 oynuyoruz.
Uzun zamandan sonra beraber.
Neredeydin bu kadar zamanda, anlat bakalım.
Anlatayım. Ben şimdi bir öğrenci olduğum için okula gidiyordum ve sınavlara çalıştım.
Başarılı bir öğrenci.
Sınavlarda da başarıyı da aldım ama.
Arkadaşlar yakında AYKOL ile yeni videolar gelebilir. Tansiyonu biraz yükseltelim şöyle. Onun için bu videoya like atın.
Bu keskin nişancı bot da bana taktı kafayı.
Aha, Rozhok'ta adamlar var.
Oo.
Gel burada içeri gir, içeride bekleyelim. Kendini hiç gösterme, oradan görüyorlar çünkü orayı yatsam bile. Kessinler bakalım boss'u da loot'unu getirsinler bize boss'un.
Ne?
Kölelerim benim, çalışın. <laughs>
Yemeyeniz.
Ne yevmiyesi veriyorsun la bunlara?
Rozhok sakin gibi görünüyor.
Bunlar işçi mi de yevmiye veriyorsun? Köle bunlar. Bunların tasmayı boynuna bağlayacaksın.
Vereceksin kırbacı, vereceksin kırbacı çalıştıracaksın. Keçilerin zararını çıkarmamız lazım.
Bunlar bossçu tayfa.
Adamlar yok.
Markete gidip boss almaya bir şeyler yapıyor olabilirler. Aha.
Nerede?
Harabe var ya geldiğimiz.
He.
Boss kesiyorlar orada. O kalabalıklar bir daha.
Ne ara getiriyorlar?
Baydım şerefsizim birini. Sağdan açılıyorum ben göstermeden.
Marked a location.
Şunun arkasında bekliyor. Biri.
Tamam, yaklaşıyorum oraya. Ses vermeden eğilerek.
Diğeri de bu
Ha, ikisi de önümde.
Marked a location.
taraflarda da.
Biri baygın. Bitirdim bunu. Bir kişi kaldı.
O da şurada bekliyordu.
Watch out!
Şu kapının oraya, kapının oraya at.
O da gözüküyordu da cover'a geçti. Ha, gördüm.
İki mermi yedi benden. Canı az.
Marked a location.
Oynuyorum ben bunu.
Dikkatli ol. Geliyorum ben de.
Kaçtı. Aa, öldü. Mor ne ya? Allah aşkına mor ne? Biz ölsek.
İkisi de mi?
İkisi de mor bir de anasının.
Anasının
Ya ama eskiden ne loot yapıyorduk ha.
Bugün bir şanssızlık var, bilmiyorum.
Tefeci gibi senden eşya alıyordum. Benim loot yapmama gerek kalmıyordu. Adam vuruyordun, eşyayı düşürüyordum. Borcumdan kes diye veriyordum.
Vallahi borcu da hiç hesaplamıyordum ha. Ne kadar kaldı, ne kadar gitti. Ne oldu?
Boss nereye attı ya?
Bir şeyler var mı orada?
Ses yok şu an. Boss nereye attı baksana.
Bu boss kırmızı yanıyor ha. Güzel boss bu. Severiz. Loot mut bir şeyler yapıyordu galiba. Sandık vardı.
Lan neredesin?
Öldü.
Daha koruyor musun sen şunu?
Çelik set de o ha. İnşallah kırmızı yanmıştır. Oo, bu kırmızı yanıyor.
Benim kuzen boş. Çelik set.
Hayda, çelik yelek.
Dedim.
Oha! 6 kask, 6 çanta.
5 çantayı alayım mı?
Al al.
La bu ne?
Şöyle yapacağım.
Pis molotofa bak.
Hatta şunları atıp çelik yeleği giyeceğim arkadaşlar. Çelik yelek önemli.
4 kas kat at da şu pis molotoflardan alalım. Yakıcıyı yere attın.
Lan 7 tane.
Bir tane mermi ölmedi.
Oy.
Oo.
Dedim buradaki boss genelde kırmızı yanıyor diye.
Ne diyorsun?
6 ne lan 6 ne?
Yavrum sen böyle. Vatan abicim.
Hadi hayırlı olsun.
Sen kuralları unuttun galiba. Yanında bir Berat Karaca varsa yani o bosslar çoğunlukla kime veriyordu?
Kardeşim oyun bana dedi ki sen adamdan alacağını aldın.
Adam geliyor. Karşımda ne adam varmış? Aşağıdan geliyor Caner. Kaç, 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 kaç. Geliyor diğer tarafa. Kaç. Can bas. İki kişi galiba. Can bas.
Ananı avradını.
Geliyor. Lan o nasıl öldü tek?
Yapma be.
Ben bakmıyorum ne düşmüş.
Kask.
Yemin et.
Arkadaşlar bu işin iki kişi zor olacağını düşündüğümüz için 3'e çıktık. Bakalım bu el nasıl olacak. O biraz da benim fazla uğraşmak istemeyişimden kaynaklı bir şey tabi de.
Allah'ın dört sırtları ya.
4 set miydi lan o?
Gelen lan buraya. He.
Sola geçti biri.
6 6.
Baydım birini.
Bu altı da soldaki geçen dörttü galiba.
Helal. O kırmızı.
Düşman öldü.
Kırmızı yanmış.
Nasıl 4 set lan bu? Yeleği düşmüş güzel. Şu parçaları alalım. Oğlum oyundaki en boş sandık olabilir bu ha. Hiçbir şey çıkmıyor. Bakalım 3. haritada bir şey çıkacak mı?
Bak. Ana bir fight var.
Marked a location.
Gel gel dalalım onlara.
Yeraltı ve Rozhok. Her ikisi de.
3 takım. Aynen 3 takım var burada. Tepeden oynarız. Aşağı indi galiba.
Aşağı mı aşağı yukarı mı?
Bence yukarı.
Marked a location.
Aa sağda gelin. Gel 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 gel. Kuleye hiç Roza'ya bulaşma gel. Ay botunu. Şu. İki kişi baygın. Öbürü de burada.
Teşekkürler.
He. Sonuncu nerede?
Hiçbir fikrim yok. Bunlar çubuk kraker.
Ben gelmeden temizliyorum hocayı. Mor yanmış o.
Burası bitti. Rozhok 6 set istersen. Aa Rozhok ya.
Rozhok değil bunlar, yeraltı.
Nerede satılan o bana sağ taraf, sol tarafta. Bu adam nerede?
Şurada la.
Üstünüzde.
Önümde önümde. Baydım onu.
Watch out!
Bu da baygın.
Yedi.
Temiz.
Teşekkürler.
Bot kime sıkıyor? Gel buraya gel gel gel.
Helal.
Bana sıkmıyor.
Aa adam adam adam. Gel arkama geç. Deponun orada. Ya arkada da varmış. Ben bu şansla video çekmeyeceğim. Yemin ediyorum soğumaya başladım oyundan ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 kişi çıkamayacağımızı da fark ettik. 4'e çıktık bu sefer de. <laughs> Aykol'u da aldık yanımıza.
Çok sağlam adam aldın ya.
<laughs> Çubuk kraker de olsa. Yani en azından mermi atar, adam kaldırır, bir şey yapar.
Adam görür. Info verir.
Aynen. La gelsene.
Şey mi yapıyor Sarı abi?
Watch out!
Ha dur dur.
Yok ya, şimdi fullleyeceğiz onu, fullleyeceğiz. Bu oyun sağlam çıkacağız.
Gel Osman gel. Şuradan patlayıcıları bir al. Önümüzden adamların gelmesi lazım.
Bence bunlar Rozok'a basmış. Bir Rozok'a geçelim mi?
Aynen.
Hayır, Roza basamazlar çünkü açık alanda görürdük. Geriye oynamışlar Snake Pit'e. Şu tepeyi almış olabilirler.
Biz de aynen biz de oraya gidelim gel. Adamlar yolda.
1094.
Hani?
Bak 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 işaretini attım.
Tamam.
Önünü kesiyor, önünü kesiyor. Kulenin orada.
Bize mi?
Hayır, diğer adamların önünü kesmeye çalışıyor. O MK'yı kim sıkıyor?
Kanka zaten bot 2 saattir sıkıyordu bize. Gel gel.
Tamam, adam kulenin orada.
Kuleye çıkmıştır o.
Çelik cephesi 6 set gördüm ben.
Kuleye dikkat edin. Kulede adam.
Kulede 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 kulede.
Baygın biri. Gel. Tiger sen nasıl baygın?
İkisi de kulede, ikisi de.
Ben de bayıldım. Kuleye çıkıyor, kuleye çıkıyor.
Ben birini bay yedim, diğeri beni bay.
Kuleyi bombalıyorum.
Tamam.
Abi bittiler.
Aa, biri öldü.
Bayıldı.
Onur geldi. İkisi de öldü herhalde.
Öldü mü?
Direkt bitti, direkt bitti, direkt, evet gördüm, ikisi de öldü.
Bizi kaldırabilirsin.
Şansına ikisi de kırmızı, ikisi de kırmızı.
Siz bayıldınız mı lan?
AYKOL abi nasıl?
Bayıldık. İyidir, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Aa, bunları bekliyor işte bizi kurtarmalarını.
Lootlar AYKOL'un bu maçtaki.
Kaldırla.
Tamam.
Fakire yardım.
Fakire sadaka kanka, sen git lootla orayı.
Dilenci değiliz. Sadece yardım istiyoruz.
Ben bir bakayım önce ne düşmüş, öyle lootla. <laughs> Merak ediyorum. Oha, ikisi de kırmızı.
İnsan yemeraktan.
Osman oha. Künyemi alayım da. Giy giy çeliği giy direkt.
Dedim ya sana. İkisi de kırmızı.
Aşağıdan ses geliyor. Bot mu?
O bot da. Bu ne lan, adam var burada. Bayıltıp öldürdüm birini.
Ya bence onlar çıplaktır, hiç uğraşmayalım bunlarla. Direkt Rozok'a bakalım mı?
Olur. Ananı avradı la. Gerçek adam mı o? Değilmiş. Anasını satayım, ne biçim can aldı.
Direkt Rozok'a gidelim. Bunlar kraker bence.
2 dakika bir yere yatıp gelebilir miyim diyorum.
Abim şu eve gir, üst kata yat.
2 dakika abi.
Rozhok temiz mi baktın mı?
Rozon temiz olma gibi bir şansı yok.
Hayır.
Öyle bir lüksü yok.
Yani önümüz temiz mi?
Aşağıda birileri var mı?
Bir baksana ses var mı?
Sizin aşağının o taraf temiz. Bu taraf bilmiyorum ama sizin taraf temiz.
Gel Osman buradan girelim. Aa, karanlık var.
O ne lan?
Oğlum oradan inilir mi lan?
Bende gece görüş falan filan yok.
Arabalar yok.
Araba yok.
Aynen gitmişler. Burası da yok.
Ben bu SKS'lerden korkuyorum ya. Bu adamlar 1 vs 4 bile atar.
<laughs>
Vallahi ya.
Karanlığa basalım mı? Ne yapalım?
Kardeşim 1 vs 4 imkansız.
Bence Rad'ı basalım mı?
Hele karşıda benim gibi bir rakip varken.
Ya karanlık diyor.
Buradan gitmişler ya lan.
Yakıcı takın.
Ben yakındayken patlayıcı kullanıyorum.
Ama şu an tüneldeyiz.
3-4 kişi var lan orada manyak.
Sağa kaçtı. Sağa kaçtı.
Beni kaldıracak var. Kafayı bir mermiler düşüyorum ya.
Bu kadar mıydı yani?
Marked an enemy's death crate.
Hayır hayır.
Karanlık vardı.
Var var, devam var.
Bunlar farklı takım. Daha hala adam var herhalde.
Ben arkaya bakıyorum.
Aa sağa kaçın. Tünelin girişine bakın. Yola bak. Burada burada. Dedim ben bu SKS'yle de oluyor dedim.
<laughs> Ulan ya. Aga be. O tek gözlü MK gitmiş.
Watch out!
Gel baksana sen SKS'li de tek gözlü SKS'si düşmüş.
<laughs>
Adamdan kas çıktı mı?
Yok.
Hayır.
Kimin bu SKS?
Alabilirsin alabilirsin alabilirsin. Serbestsin ben. Sıkıntı yok loot'ta yani zaten çok oynamıyorum.
Senin tek gözlü MK'yı kuşanacağım mecbur. Bomba atarı çıkarıp. Tek gözlü MK gitmesi kötü olur çünkü.
Rad'ı basabiliriz. Fişeğimiz var adamlardan fişek aldım.
Basar, sıkıntı yok.
Bu SKS manyak bir şey ya.
Lan SKS'ye de bayılmazsın, elinde MK var, utan ya.
SKS'ne bir fight at bak.
Attım oğlum, ben çok kullandım SKS.
Adamın patlayıcını bir kafadan vursa canının %75'ini alıyor zaten.
Watch out!
6 set yukarı kaçıyor. 6 setler rad'dan çıkmışlar.
Koş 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 koş, kovala. Kovalama kovalama kovalama.
İki headshot vurdum. İki headshot vurdum ona.
Bomba atarım yok.
Yukarıda 3-4 kişi var. Bekle bekle bekle.
Kaçıyor la adam.
Eve mi kaçtı? Nereye kaçtı bu?
Evin o tarafa gitti. Markete gidecek büyük ihtimalle. Aynen burada.
Evin içi.
Marked a location.
Ya molotof attınız, çıkamıyorum.
Öldü.
Civik.
Kanka radloot'unu al.
Direkt mi öldü yoksa yanıp bayılıp öldü?
Hepsini al. Vallahi bilmiyorum ki. Direkt Onur geldi gibi oldu ama ses de vardı buradan Rozhok'tan.
Aha. Adam oğlum pencereden atlarken bayıltıyor ya.
Birini baydım.
Gelen var. Tünel orada.
Bu da baygın.
Kanka beni acil tut. Beni acil tut. Acil tut.
Koş koş koş. Osman'a koş.
2-3 defa bayıldım. Ya kask yok mu? 4 olur, 5 olur.
Hayır.
Kanka bunlardan düştüyse bakacağım.
Ya bir mermiye düşüyorum.
Bu kırmızı yanıyor. Gel. Yeleği al bundan. Gelişmiş MK'yı da çek. Bunların devamı Rozhok da olabilir.
Botlar.
Rozok'a doğru sürünüyordu bu son adam.
Bitti bitti bunlar finish oldu ya.
Yok, finish olmadı. Bayıldı. Sürünürken vurdum.
Buradan sesler geliyor lan.
Aa, sıkıyor. Nereye sıkıyor? Bakacağım şimdi. Tepeye sıkıyor. Tepeye. Elçi tepesinde adam. Daha bu bot. Adam nerede? Bu tarafa sıkıyor. Ulan botu adam sandım ya.
Watch out!
Orada mı? Burada burada üstümde.
Siz çok uzaksınız ya, geliyor.
Kanka gel, bomba atarım da yok.
Watch out!
Bekle bekle bekle.
Ya şerefsiz oraya yatmış ya köşeye.
Ananın botunu
Osman hadi.
Abi benim oraya 4 set ya yatmış oraya. Geç git direkt git alırsın.
4 set mi?
Evet evet.
nereye yatmış?
Lan iki kişi bunlar.
Benim çelik yeleği falan almış. Baksana bak 4 falan atmış.
Tamam bitti.
Full çelik çekmiş benden. Mor dayandı. Şansıma tüküreyim.
Sen çelik mi vardı sende?
Evet üstümde çelik vardı. Bir de artı adamdan düşürmüştüm.
Oo. Üzücü.
Normal kaskım düştü. Adamdan düşeni almış. Ben bir lobide bekliyorum abi bir şey yapacağım ya. Ben bir akşam namazını kılıp geleceğim.
Tamam. Osman, haritada adam kalmadı.
Ne yapalım? Radyasyon girildi değil mi?
Gidildi. Boss avına çıkalım mı? Okula bakalım. Snake Pit'e gidelim.
Bunlar pazara bakmıştır değil mi?
Aynen. Zaten oradan alınan boss'tan hayır gelmiyor. Gel. Doğanlardan çıkıyor kırmızı çıkıyorsa.
Bak git bozduruyor.
Aynen duruyor.
Ne dedim?
Oğlum bu oyun salak ya.
Biliyoruz bu işi ya.
Oha Osman gel la gel, öldü.
Düştün mü? Evet. Gelişmişmiş.
Ulan o kadar uğraştık. Mor yandı ya. 11 tane düğme var.
AYKOL abi sence ben kaç yaşındayım?
19.
19 mu?
He.
Bilemedin. Vatan abi sence ben kaç yaşındayım?
10.
10 mu?
Ha siktir lan!
Birazcık daha küçült istiyorsan. 15 yaşındayım.
Ne güzel işte. Oha oha.
İki tane gördüm.
Ananı avradını.
Bu ne oğlum? Biri balkon çıkmış, biri oraya gitmiş.
Osman koş. Mavi mermi varsa atsana bana. Patlayıcı sıkıyorum.
Var da. Gel buraya.
Dağıtma kanka bunu.
Önce bu
Hayır hayır dağıtma. Belki kırmızı yanar o.
Yeterli olmadı. Yandı.
Snake Pit boss'u değil mi? Hepsi aynı anasını satayım.
Boss var lan. Geri çık geri. Mermi yemeden alalım bunu. Şey yap.
Bu bir şey yapmayacak. Canı çok hızlı gidiyor.
Kırmızı yanarsa UC veriyorsun. Bak bak bak, gelişmiş silah çıkacak bak.
Gelişmiş değil. Üstünde bari anasını satayım.
Pardon isim. Oyunu geri mi yerden unuttum.
Ulan bu ne lan?
Çantaya yüz attım.
Şimdi şöyle az buçuk değerli olanı alalım da.
Gel al şu künyeleri de atayım sana yerim varsa.
Yok yok. Yerim yok.
İyi o zaman. Benim de 1.4 milyon değer var. Zaten değer kasmadım bu elde. Net kazanç yine iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.